Kayıt altındayız arkadaşlar. Bugün yine çok verimli ve keyifli bir ders bizi bekliyor olacak. Faaliyet oranlarını göreceğiz bugün arkadaşlar. Faaliyet oranlarıyla ilgili şöyle söyleyeyim sana, en az kırk puanlık soru var. Hemen hemen her sınavda bir kırk puan geliyor. Geçen hafta likidite oranlarından da on puanlık bir sorunun geldiğini düşünürsek aslında son iki haftaki oran analizi dersini girenlerin elli puanı cepte diyebiliriz. Peki hazırsan arkana yaslan. Hocam ben hazırım işaretini bana chat sayfasına artı tuşuna basarak göster bakalım. Hadi bekliyorum, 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 bekliyorum. Şu anda önünde fasikülü var mı bilmiyorum. Önünde fasikülü olanlar bir bakabilir mi? Faaliyet oranlarıyla ilgili kaç tane formül var orada bir bakabilir mi? Faaliyet oranları ile ilgili kaç tane formül var bir bakabilir mi? Bak bakalım faaliyet oranları ile ilgili formüle. Kitabında dokuz tane, on tane diyenler var, on tane diyen var, dokuz tane diyen var. Şimdi beni dinliyorsun. Normal analiz kitaplarında on dokuz tane vardır, yirmi dokuz tane vardır. Bu kadar formülü Ali Hoca bana on saniye içerisinde öğretir diyenler bir artı koyabilir mi? on saniye. Gerçekten on saniye. Peki şimdi kağıdı kalemi bırak. Sadece beni dinliyorsun. Ben şu an ekranı bir temizliyorum. Bak şimdi. <laughs> Neyse, tabii ki teşekkür ettim. Bak şimdi şu ekranı bir temizliyorum. Şuradan bir tane slide ekliyorum. Ve şu faaliyet oranları başlığını alıyorum. Herkes ekranı görüyor mu öncelikle? Bana onu bir söylesin. Herkes ekranı görüyor mu? Öncelikle şuna karar verelim. Faaliyet oranlarının içerisinde ya devir hızı ya süre kelimesi geçer. Yani ben sana diyorum ya her sınavda en az kırk puanlık faaliyet oranı var. Hocam faaliyet oranı olduğunu nereden anlarım ki ben bir oranın içerisine bakarsın. Devir hızı ya da süre kelimesi geçiyorsa bilirsin ki o faaliyet oranıdır. Devir hızı ya da süre. Sakın unutma. Peki gel. Hocam nasıl hesaplanır bu devir hızı? Şimdi sana bir bilanço çizeceğim. Sadece anlayabilmen için şöyle ayrıntılı, iyice bir ayrı anlayabilmen için şöyle bir bilançoyu çizeyim. T şeklinde bizim bilançomuz. Aktifiyle pasifiyle hemen gelelim. Bir tane daha ekleyelim. Şimdi velev ki duran varlıklar diyelim ya da dönen varlıklar diyelim dur. Dönen varlıklar. Dönen varlık. Ne kadar olsun dönen varlık? yirmi bin olsun. Duran varlıklar ne kadar olsun? Atıyorum kırk bin olsun. kırk bin değil, seksen bin olsun. Aktif toplamı ne kadar olsun? Hocam bu matematiğe göre aktif toplamı da yüz bin olur. Peki kısa vadesi var. Uzun vadesi var.
Ha süper. Uzun vade. Aferin. Onu da sorarız şimdi Yusuf. Öz kaynağı var. Hadi öz kaynak ne kadar olsun? Öz kaynak da olsun. Atayım elli bin olsun. Bak şimdi elli bin T L. Evet. Şimdi arkadaşlar basit bir bilanço. Yani dönenini verdik. Öz kaynağını verdik. Aktifini verdik. Borçları vermeye gerek yok. Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Bu işletme sence üretim işletmesi midir, ticaret işletmesi midir? Sence merakımdan soruyorum. Aferin sana. Çünkü Ali Hoca bana dedi ki duran varlığı fazla olan işletmelerin, duran varlığı yüksek olan işletmelerin üretim işletmesi olduğunu söyleyebiliriz demişti. Peki neyse. Şimdi arkana yaslan, kağıdı kalemi bırak. Lütfen kağıdı kalemi bırak. Şimdi tahtaya bak. Kağıdı kalemi bir bırak bakalım. Bu benim bilançom. Bir de benim gelir tablom var. Peki şimdi söyleyeceğim replikten hangi kalemi sorduğumu hemen anlayacaksın. Gelir tablosu bir alemse bu alemin kralı kimdi? Net satışlar. Gelir tablosu bir filmse bu filmin başrolü kimdi? Net satışlar. Gelir tablosu dediğimde bütün kalemlerin oranlandığı, daima yüzde yüz kabul edilen kalem neydi? Net satışlardı. Doğru mu arkadaşlar? Evet, bunu da biliyoruz. Peki. Hazırsan ben başlıyorum. Net satışlar ne kadar olsun? Atıyorum bu da yüz bin olsun. Evet. Hazırsanız ben size şu anda arkadaşlar devir hızlarını on saniye içerisinde anlatacağım. Hazırım diyenler bir artı koysun bakalım. Başlıyorum ve konuyu bitiriyorum. Aferin sana. Bak tahtaya. Sana sorsam dönen varlık devir hızı kaç desem ne dersin? Dönen varlık devir hızı kaç desem şu an ne dersin bana? Duran varlık devir hızı ne desem? Öz kaynak devir hızı ne desem? Aktif devir hızı ne desem? Ekrana basalım. Arkadaşlar net satışlar yüz binse bu dönen varlıkların kaç katıysa hocam beş katı. O zaman diyorum ki benim için dönen varlığımın beş katı kadar satış yapıldıysa benim için dönen varlık devir hızı beştir. Peki hocam öz kaynak devir hızı kaçtır? Hocam öz kaynağım elli binse bunun kaç katı kadar satış yapmışım bakıyorum hocam çarpı iki katı kadar satış yapmışım. O zaman benim için öz kaynak devir hızı ikidir. Benim aktif devir hızım kaçtır? Hocam aktifim yüz bin. Bakayım kaç katı kadar satış yapmışım? Çarpı bir, bir katı kadar satış yapmışım. O zaman benim aktif devir hızım birdir. Yani ben hangi bir kalem bilmiyorum. Hangi kalem olursa olsun bilmiyorum. Tutarına bakarım. Bu tutarın kaç katı kadar satış yaptıysam benim için o kadar o kalemin devir hızı vardır derim. Anladım diyenler bir artı koyabilir mi? Aferin sana. Şimdi o zaman sana kalemler vereceğim. Sen bana devir hızlarını söyleyeceksin. Şuraları siliyorum. Dönen varlık on bin olsun. Alacaklar beş bin olsun. Bu on bin olsun. Bu da yirmi bin olsun. Duran varlıklar yirmi beş bin olsun. Aktif atıyorum elli bin olsun. Öz kaynak atıyorum kırk bin olsun. Evet. Şimdi gel bana bu kalemlerin tek tek devir hızını sen söyleyeceksin. Bana dönen varlık devir hızının ne olduğunu söyle bakalım. Bana dönen varlıkların devir hızının ne olduğunu söyle. Ben dönen varlığımı kaç kez satmışım? Dönen varlığım yirmi bin, satışlarım yüz bin. O zaman dönen varlığımı beş kez satmışım. Dönen varlık devir hızım çarpı beş katı olduğuna göre satışlarımın beş. Peki alacaklarımın devir hızı kaç söyle bana. Alacak devir hızı kaç?
Hocam alacaklarımın on katı kadar satış yapmışım. O zaman ben alacağımı on kez devretmişim. Alacak devir hızım. Peki duran varlık devir hızı kaç? Hocam duran varlığımın dört katı kadar satış yapmışım. O zaman duran varlığımın dört katı kadar satış yaptığıma göre duran varlık devir hızım dört. Aktif devir hızım kaç? Aktifim elli bin. Aktifimin iki katı kadar satış yapmışım. O zaman aktifimin devir hızı çarpı iki. Öz kaynak devir hızım kaç? Hocam öz kaynağım kırk bin. kırk binin iki buçuk katı yüz bindir. O zaman dura, öz kaynak devir hızım iki buçuktur. Çarpı iki buçuk. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Sen şu anda sana hangi kalemi verirsen vereyim, devir hızını hesaplayabilir misin? Artıları görebilir miyim artıları?